Günaydın. Kahvaltıya gideceğim. Yalnız gideceğim. Çünkü Baran falan uyuyor. Hemen böyle basic bir şeyler giyindim. Ama bu gömleği değiştirip değiştirmemek arasında kararsızım. Bu gömleğin mavisi de var. Onu mu giysem diye düşünüyorum. Bilemedim. Şu an saat 9'a geliyor sanırım. Normalde kahvaltı 7'de başlıyor. Bugün tatilin 3. günü. İlk defa kahvaltı yapacağım. Çok acıktım. O zaman gelin kahvaltıya gidelim. Kızlar kahvaltım bu şekilde. Bunları aldım. Böyle. Ne zaman video çeksem bu kadın arkada oluyor. Kahvaltımı yaptım ama pek sarmadı. Ben otel odasına geldim. Kahvaltı yaptım. Ama pek kahvaltı yaptım sayılmaz. Çünkü bir şey yemedim neredeyse. İştahım yoktu. Canım pek bir şey istemedi. 2 pankek yedim kızlar. Küçük 2 pankek Nutellalı. Kendimi şımarttım bir gün. Nutellalı pankek yedim. 3-4 tek salatalık. 2 tek domates yedim. Bir parça peynir yedim. Sarı peynirden. 3'te birini muz yedim. Otelde park var çocuklar için. Baran oraya gitmek istiyor. Terastan gördü. Bu arada kızlar elimle tutuyorum ya çok yoruluyorum. Diğer tripodu da evde bıraktım. Daha doğrusu almamıştım. Başka bir tripod var ama onlar biraz sağlam değil. Biz oğluşuma parka gidiyoruz. Değil mi Baran? Mom check outfit. Çok güzel. Çantamı bu arada annem ördü kızlar. Pinterest'te bir tane çanta bulmuştum. Hayal ettiğimden daha güzel olmuş. Çantam böyle bu şekilde. Çok güzel. Biz sahil kenarına geçeceğiz. Tabii ki de liftle gideceğim için lifti bekliyorum ama gelmedi. İlk önce pizza yiyeceğiz. Daha sonra sahil kenarına gideceğiz. Baran Bey böyle animasyon izliyor. Kızlar Baran'a yine pizza aldım. Pizzasını yiyor. Baran pizza güzel mi? Ben de kendime içecek aldım. Pizza yemeyeceğim. Buradan da komiğini izliyor. Kızlar kendime bundan aldım. Bakalım tadına bakacağım. Henüz daha otelden çıkamadık. Öğlen yemeğini yedik. Tuvalete gidecekler beyefendiler.
Ne taraf Sinem hadi.
Sağ taraf.
Böyle sağ.
Yes.
Böyle sağ. Yok böyle sağ değil ya.
Hayır, otel çıkışı tabii ki de. Sabah Baran'ı şu parka getirmiştim. Otele ait olan bir park. Araba geliyor. Sabah Ayşe ile görüntülü konuşuyordum. Bu çiçekleri çok beğenmişti. Ay hava mis gibi. Şu an var ya sıcak. Çıkacak mı? Çıkartayım mı? Çıkartayım mı? Bazen durmuyor, bazen duruyor. Büyük ihtimalle %99 durmuyor. <laughs> Ama Bodrum'a bakarak yine iyi. Aynı Türkiye burası ya. Bakın toz toprak. Ay aynı vatanımın güzelliği gibi. Çok güzel. Etraf böyle.
Bekle dur gel şimdi.
Rodos'un da nemli bir havası var.
Niye Hollanda bayrağı var orada?
Kızlar bakın. <laughs> Ay vloga da başlatıyorum ya tam turist gibi. Bakın ya kaç defa söyleyeceğim bilmiyorum da. Türkiye benziyor aynı.
Dakika doğana kadar söyle.
Bak şurası daha çok işlek gibi, bilmiyorum. İşte böyle motor falan kiralayabiliyorsunuz, araba vesaire vesaire. Biz Aqua Park'a geldik. Hayat çocuklara güzel ya. Pirat gemisi var. Normalde bu derin oluyor içi. 2 metreden yüksek mi? 2 metre mi öyle bir şey? Burada da böyle. Biraz dinlenelim. Yeni geldik. Sonra kayacağız.
Gel güzel çıkalım gel.
Baran yapacak mı oğlum? Buradayım.
Ayağını öne, şu öne koy, şu öne koy. Şuraya, ha. Elden destek de koy.
Hadi Baran.
Hadi. 1, 2, 3. Hop hop. Gel gel. Bak o nasıl koşuyor bak.
Gel.
Gel bir koşalım. Gel koş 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 koş. Nasıl güzel. O sefer gelsene buraya şuradan. O sefer de buraya.
Dört araba var. Dört araba, iki dinoz.
Evet, hepsini getirdim.
Bir de bu. Hadi oyna.
Temizlik yapıyor, görüyor musun?
Hı. Ne yandan gidiyor?
Sağ taraftan, sağ taraftan. Baran Bey yine her zamanki gibi pizza keyfi yapıyor. Buranın pizzası güzel değil mi? Valla ben de patatesleri yemeyi seviyorum. Çok ağır. Hava çok güzel kızlar. Deniz kenarında şezlongda uzanacağım. Relax keyif yapacağım. İçeceğimi de aldım.
Benim şey nerede?
Uzanıyorum valla. Baran Bey de şurada. Oyun oynuyor.
Ayır onları ha. Koy içine.
Ayırmayı mı öğrettin Gökhan?
Yo, taşları almadım diye şey yaptım. Zaten. Ayırmayı tam bilmiyor da. Ha, şimdi yeter. Şöyle vur güzelce ayrı şeyle. Vur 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 vur. Yeter Baran, yeter. Al bir eline. Eline al şimdi onu. Eline al eline. Düzelt ama dur, daha düzelmedi. Başka bir alalım.
Baran bu yıldızı bu kastelin üstüne koyacak.
Üstüne değil, yanına koyacak.
Ha, yanına mı koyacak? Ama sanki üstüne koyacak gibiydi.
Evet. Üstüne olmaz. Ha, al şimdi onun bunu. Şuraya yap hadi. <laughs> Aferin oğlum.
Wow!
Bravo.
Bravo!
Hadi gene yap.
Çok güzel oldu.
Hadi şuna gene yap.
Ben akşam yemeğine hazırım. Bileziğim böyle. Hızlı bir şekilde makyaj yaptım. Şu an çok acıktım. Hemen yemek yemek istiyorum. Bak çok acıkıyorum. Ama oraya gidince de bir şey yemiyorum. O kadar iştahım kalmıyor ama acıkıyorum. Ama işte bazılarını beklemek zorundayız.
Gel sen beni bekle.
Her neyse, o zaman ben bekleyesi sizlere outfitimi göstereyim, boydan göstereyim. Sabah anlatmıştım Rodos çarşıya gideceğiz diye. Rodos çarşıya gitmeyeceğiz. Planlar değişti. Alakart restoranda da şimdi yemeyeceğiz. Pazartesi yiyeceğiz. Pazartesi ayarladık. Pazartesi müsaitmiş. O zaman ben size outfitimi göstereyim. Sonra çıkalım. Ha, sonra birkaç foto çekeyim ve video yapayım. Terliğim de siyah bu arada. Durun size şöyle göstereyim. Kolye çok güzel oldu. Bu arada burada da S harfi var.
Bugün kendimi çok beğendim. Böyle abartılı giyinmeme gerek yok ya. Bana sade siyah çok yakışıyor. Bunu önermiştim değil mi? Bu çok iyi. Malum havalar da sıcak oldu. Diğer deolar gibi kokmuyor. Çok ferah. Hani kokusu yok diyebiliriz. Var ama mis kokuyor. Hani sıktığın zaman sizi boğmuyor. Bu da kremi. Çok güzel video çektim. Toktik için. Bir gün veya yarın paylaşırım, bakacağım. Hayatımda ilk defa bekletiliyorum. Bazılarının keyfini bekliyoruz. Çünkü Galatasaray kime karşı oynuyor?
Trabzon.
<laughs> Trabzon'a karşı oynuyormuş. İnşallah Trabzon yener. Bu arada Galatasaraylıyım. Siz erkekler kızların dilinden ne anlarsınız? Hazırlandım, etraf turlamak istiyorum, fotoğraf çekmek istiyorum, video çekmek istiyorum, yemek yemek istiyorum. Odunsunuz. Biz yeni çıkabildik. Kesin ben zayıfladım, kesin. Gel oğlum. Yemek. Bugün Rodos çarşısına gitmeyeceğiz. Dedim onu büyük ihtimalle. Yarın gitmeyi planlıyoruz. Öbür yarın da alakart yapacağız. Restoranda vegan seçtik. Ben zaten pek etle aram yoktu da. Bir de biliyorsunuz Yunanistan'da et falan yenmez. O yüzden vegan seçtik. Bastınız değil mi? Kızlar kendime böyle meze tabağı yaptım. Bakalım lezzetli gözüküyor. Bu havuç meze çok lezzetliydi. Aşırı lezzetli. Bir daha gidip alacağım şimdi. Bir dilim küçük kivi aldım. Kivi aşerdim. Bakalım C vitamini alalım. Hava biraz soğuduğu için hırka giydim. Birkaç havuz var. Oralara bakmaya gidiyoruz. Bu otelde çok fazla havuz var çünkü. Öyle bir bakalım dedik. Akşam yürüyüşümüz daha bitmedi. Dün gidemediğimiz bir bakkal vardı. Yine kapalı gibi. Mağaza buraydı, market. Ama kapalı. 2 gündür. Bu şipsi alacağım. İçecek alalım. Bakalım. Red Bull var mı istediğimizden?
No, yok.